Arkadaşlar, şimdi olaya bir proje oluşturmaya başlamak istiyorum. Visual Studio'yu açtım. Community Edition'ı. Bunu açmak için şöyle başlatma çubuğuna Visual yazarak Visual Studio'yu açabilirsiniz. Yeni bir proje oluşturacağım. Create New Project diyerek bir proje oluşturacağım. Burada gelecek projelerde belli şablonlar var. Örneğin bir konsol uygulaması, web uygulaması, .NET Core uygulaması vesaire oluşturabilirsiniz. Ben sıfırdan bir solution olarak olaya başlayacağım. Other Project Types'ta Visual Studio Solution'ı gördüğünüz zaman Blank Solution seçip projemize bir isim veriyoruz. Projemizin ismini C# Course, daha doğrusu Solution ismini C# Course olarak veriyorum. Solution içerisinde birden fazla projeyi barındıran mimaridir. Bu yüzden boş bir solution, yani bir çözüm projesi oluşturuyorum. Projemizin kayıt lokasyonu ise cd users ankin source ve repos'un altına kayıtlı. Sizde bu adres değişkenlik gösterebilir. Bu ekranda ekstradan görebileceğiniz Add to Source kontrol mevcut arkadaşlar. Projemizi, yani solution oluşturduktan sonra artık OK butonuna basabilirsiniz. Bizim ilk projemiz oluşmuş olacak bu şekilde. Sağ tarafta Solution Explorer'a gittiğinizde, eğer Solution Explorer'ı göremiyorsanız View menüsünden Solution Explorer'ı en üstten açabilirsiniz. Solution Explorer açtığınızda bakın, boş bir solution olduğunu göreceksiniz. Artık bundan sonraki aşamada bizim buraya projemizi eklememiz gerekiyor. Her konu için bir proje oluşturacağız. Dolayısıyla sizin içinde bir kütüphane görevi görecek şekilde bir proje olacak.